Ey güzel arkadaşım, derse hoş geldin. Konumuz EBOB EKOK problemleri. Arkadaşlar, EBOB EKOK problemleri gerçekten çok kritik bir konu. Bu konuyu iyi bir şekilde yapabilmeniz için bol bol soru çözmeniz lazım. Pratikleri bilmeniz lazım. Değerli arkadaşım, EBOB EKOK problemlerini çözerken öncelikle soru EBOB mu EKOK mu onu iyi bir şekilde anlayacaksın. Öncelikle biz tabii ki EBOB problemlerinden başlayacağız. EBOB problemleri nasıl karşımıza gelir onlardan bahsetmeye çalışacağım. Değerli arkadaşlar, EBOB problemleri genellikle şu şekilden aklınıza kalsın. Büyük parçadan arkadaşlar küçük parçalara gidiyorsanız burada bir EBOB problemi vardır. Bakın, büyük parçalardan küçük parçalar oluşturuyorsanız burada EBOB problemi vardır. Ya da çuvaldaki ürünleri poşetlere paylaştırıyorsanız, tamam. Ya da farklı uzunluktaki çubukları eş küçük parçalara ayırıyorsanız. Bakın, sürekli bir ayırma, paylaştırma, işte büyük parçalardan küçük parçalar elde etme, bütünden parçaya doğru gitme var. Burada arkadaşlar büyük sıvıları eş küçük şişelere dolduruyorsanız ya da arkadaşlar sürahideki suları bardaklara dolduruyorsanız vesaire, bu tarz birçok kavramı oluşturabilirsiniz. Ama genel mantık bütünden parçayadır. O zaman hemen sorularımıza geçelim. Değerli arkadaşlar, birinci sorumuzda şöyle bir soruyla karşı karşıyayız. Kenar uzunlukları kırk sekiz metre ve altmış metre olan dikdörtgen şeklindeki bir bahçenin etrafına köşelerine de dikilmek şartıyla ağaç dikilecektir. Buna göre iki ağaç arası en fazla kaç metre olabilir? Değerli arkadaşlar, şöyle bir tane bahçe düşünelim dikdörtgen şeklinde dediği için. Şu kısa kenarı kırk sekiz metre, uzun kenarı ise arkadaşlar altmış metre oluyor. Güzel. Şimdi kısa kenarı kırk sekiz, uzun kenarı altmış. Değerli arkadaşlar, köşelerine de gelmek şartıyla biz eğer bu bahçenin çevresine, bu bahçenin çevresine eğer ağaç dikeceksek o zaman altmış ve kırk sekizin bir bölenini bulacağız ki eşit aralıklarla dikilsin. Tamam. kırk sekizin kırk sekiz ve altmış metrenin ortak bölenleri mesela arkadaşlar bir var. bir metre aralıklarla dikilebilir ya da iki metre aralıklarla dikilebilir. üç metre aralıklarla dikilebilir. Böyle böyle tek tek yazmayacaksınız. Niye? Çünkü iki ağaç arası en fazla kaç metre olabilir demiş. Dolayısıyla kırk sekiz ve altmışın EBOB'unu istiyor. kırk sekiz ve altmışın EBOB'u arkadaşlar şöyle bulunur. iki yazdık, işaretledik. yirmi dört, otuz. Bir daha iki yazdık, işaretledik çünkü ikisini de bölüyor. on iki, on beş. Devam ediyoruz. Şimdi bundan sonra ikiyi Yazdığımız zaman sadece bunu böldüğü için işaretlemiyoruz. Burada kalemimiz tükeniyor. ikiyi yazdığımız için, daha doğrusu bu ikisini bölmediği için işaretlemedik. on beşi aynen yazdık. Evet. Şimdi altı, on beş, ikiyi bir daha yazalım. Burada arkadaşlar üç olur. Bu da on beş olur. İkisini bölmediği için işaretlemedik. üç, on beş, ikisi de üçe bölünür. üçü işaretledim. bir, beş olur. Buradan da arkadaşlar beş bölü beşten bir gelir. Sonra arkadaşlar kırk sekiz ile altmışın E B O B'u nasıl buluyorum? Bunları çarpıyorum. iki çarpı iki çarpı üç. iki kere iki dört. dört çarpı üçten arkadaşlar on iki bulunur. Bu kalemimizin de işi bitmiş arkadaşlar. Yeni kalemlerimizi açalım. Geldik ikinci soruya arkadaşlar. İkinci soruda şöyle bir ifade geçiyor. yüz yirmi kilogram buğday ve yüz elli kilogram nohut hiç artmayacak ve birbirine karışmayacak şekilde aynı büyüklükteki çuvallara konulacaktır. Buna göre toplamda gerekli çuval sayısı en az kaçtır? Bak yine büyük miktardaki buğday ve nohutu çuvallara koyacak. Dolayısıyla bütünden parçaya var. O zaman E B O B sorusu. Burada arkadaşlar çuval sayısını istiyor ama öncelikle biz çuvalın büyüklüğünü bulalım. Aynı büyüklükte dediği için ve en az çuval istediğimiz için arkadaşlar bunların E B O B'unu bulacağız. Niye? Çünkü ikisini de bölen en büyük sayıyı bulacağız. Ağırlığımızı öyle alacağız ki en az çuval sayısı olsun. Hemen arkadaşlar yüz yirmi ile yüz ellinin E B O B'una bakalım. Şimdi ikisi ikiye bölünür, işaretledim. altmış, yetmiş beş. Devam edelim. Ee, ikiye bölünmez bu. Dolayısıyla otuz olur. Burası yetmiş beş kalır. Yine iki yazdık. on beş, yetmiş beş. Arkadaşlar ortak olmadığı için bunları işaretlemiyorum. Burada direkt on beş, yetmiş beş. Hemen buraya üç ile bölersem beş olur. Burası yirmi beş olur. üçü işaretliyorum ikisini de böldüğü için. Devam edelim arkadaşlar. beş, yirmi beş tabii ki beşe bölünür. İkisi de bölündüğü için işaretledim. bir, burada beş kaldı. Bunu da beş bölü beşten bir dedik. Şimdi iki, üç, beş. Bunları çarparım. iki, üç, beş. iki kere üç, altı, altı kere beş, otuz. Demek ki arkadaşlar otuz kilogramlık çuvallara konulacak. Peki en fazla otuz kilogramlık çuvallara koyarsam en az çuval sayısını bulurum. O zaman arkadaşlar yüz yirmiyi ben yüz yirmiyi otuz kilogramlık çuvallara koyarsam arkadaşlar dört tane çuval gerekli.
yüz elli kilogramı da ben otuz kilogramlık çuvallara koyarsam beş tane çuval gerekli. O zaman arkadaşlar toplamda en az kaç çuval gerekli? dört artı beş. Buradan arkadaşlar dokuz bulunur. Bu kalem de bitti arkadaşlar. Hemen üstünden geçelim. Şimdi dört artı beş tane çuval dedik. Toplamda en az dokuz tane çuvala ihtiyacımız var. Çok güzel bir soruydu. Geçtik üçüncü soruya. Evet. Yanda verilen üçgen şeklindeki parkın çevresine köşelere de köşelere de dikilmek şartıyla eşit aralıklarla aydınlatma direği dikilecektir. Şu köşelere de gelecek. Güzel. Buna göre en az kaç aydınlatma direği gereklidir? Şimdi arkadaşlar en az aydınlatma direğini bulabilmek için aralıkları en fazla seçmem lazım. O zaman yine EBOB sorusuna geldik. dokuz, dokuz, on beş. O zaman dokuz ve on beşin E B O B'unu bulursam, dokuz ve on beşin E B O B'unu bulursam aralığın en fazla e, metre cinsinde bulmuş olurum. Şimdi dokuz, on beş üçe bölündü, işaretledim. üç, beş. Arkadaşlar bundan sonra üç, bir, beş, beş, bir. Ortak olarak üç. Demek ki üç metre aralıklarla dikilecekti. Buraya arkadaşlar metre yazalım ki karışmasın. üç metre aralıklarla biz aydınlatma direği dikeceğiz. Ha, e toplam çevreyi bulalım. dokuz artı dokuz artı on beş. üç metre aralıklarla e, dikeceğimiz için köşelerde olacağı için direkt böyle yapıyoruz. Kalıp soru zaten. dokuz artı dokuz on sekiz. E, on beş daha otuz üç yapar. otuz üç bölü üç de arkadaşlar on bir. Demek ki on bir tane aydınlatma direği gerekli. Geldik dördüncü soruya. seksen metre ve doksan altı metre uzunluğundaki iki farklı tel hiç artmayacak şekilde eşit uzunluktaki parçalara ayrılacaktır. Bak, uzun telleri siz küçük tellere, küçük parçalara ayırıyorsunuz. Yine bir EBOB sorusu. Ne yapacağız arkadaşlar? seksen ve doksan altının E B O B'unu bulacağız. Hemen bulalım. seksen, doksan altı ikisi de ikiye bölünür. kırk oldu. Burası kırk beş, kırk sekiz olur. Evet. ikiye böldüm. yirmi. Burası yirmi dört oldu. ikiye böldüm. on, on iki. ikiye böldüm. E, pardon beş, altı. Bundan sonra arkadaşlar ortak gelmediği için devam etmeye gerek yok. Zaten bize EBOB lazım. EBOB neydi? Şu işaretlediklerimizi çarpıyoruz. iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki yani iki üzeri dört demek. Buradan da on altı bulursunuz. iki çarpı iki dört, dört çarpı iki sekiz, sekiz çarpı iki on altı diye de bulabilirsiniz. Şimdi neymiş arkadaşlar? E B O B'umuz on altıymış. Demek ki on altı metre uzunluğundaki parçalar oluşturulacak. Tamam.
Evet, seksen metrede arkadaşlar seksen metrede on altıya bölersem beş parça elde ederim. Hmm. doksan altıyı da on altıya bölersem altı parça elde ederim. Ha, parça sayısını istemiyor. En az kaç kesim gereklidir? Şimdi arkadaşlar şöyle bir şekil burada ipucu olsun diye çizeceğim. Mesela böyle bir şekli ikiye ayıracak olursam kaç tane kesim lazım? Bir tane. Ya da şöyle bir şekli arkadaşlar. Şöyle bir şekli üçe ayıracak olursam bakın iki tane kesim gerekli. Demek ki arkadaşlar kesim sayısı daima parça sayısından bir eksik. O zaman toplamda kesim sayısını istediği için burada beş parçayı oluşturabilmek için dört kesim lazım. Burada altı parçayı oluşturabilmek için beş kesim lazım. E, ikisini toplarsanız dokuz kesim bulursunuz. Evet, beşinci sorumuza geldik. on dört litre ve on dört litre su ve yirmi iki litre meyve suyu hiç artmadan ve birbirine karıştırılmadan eşit hacimli şişelere doldurulacaktır. Bakın çok miktardaki sıvıyı parçalara ayırıyoruz. O zaman yine EBOB sorusu olur. Buna göre en az kaç şişe gereklidir? Ha. Şimdi EBOB sorusu olduğu için on dört ile yirmi ikinin E B O B'unu bulalım. iki dedik. İkisi de böldüğü için, daha doğrusu ikisini de böldüğü için işaretledim. yedi, on bir. Şimdi bundan sonra arkadaşlar yedi, on bir ortak gelmeyeceği için devam etmeye gerek yok. Çünkü E B O B'da ikisini de bölen asal sayılar çarpıyoruz. E burada iki oldu. Demek ki bunların E B O B'u ikiymiş. O zaman şunu anlıyorum. En fazla ben iki litrelik şişeler kullanabilirim. O zaman şöyle yapalım. on dört litre, on dört litre su için on dört litre su için kaç tane şişe lazım? yedi. yirmi iki litre meyve suyu için de on bir şişe lazım. Evet, tekrar bakıyorum. on dört bölü iki yedi, yirmi iki bölü iki on bir. on bir ile on, on bir ile yediyi toplarsanız on sekiz olur. E hocam seçeneklerde on sekiz yok. Arkadaşlar şunu on sekiz yaparsanız cevabımız B seçeneği olur. Geldik EKOK problemlerine. Arkadaşlar EBOB problemlerinde bütünden parçaya gidiyordunuz. EKOK problemlerinde ise parçalardan bütüne gideceksiniz. Yani tam tersi mantık var. Hemen bakalım arkadaşlar. Parçalardan bütün oluşturma EKOK'tur. Birlikte nöbet tut, e, birlikte nöbet tutma soruları EKOK'tur. Bunlar kalıp soruları, birlikte çözeceğiz birazdan. Beraber çalan zil soruları, işte arabaların birlikte hareket etme saati vesaire. Bunlar EKOK problemlerine giriyor.
Evet. Geldik arkadaşlar kalıp bir soruya. Nöbet sorusu klasik bir EKOK sorusudur. Hemen çözmeye başlayalım. Bir hastanede çalışan Ali beş günde bir, Veli ise altı günde bir nöbet tutmaktadır. Buna göre birlikte nöbet tuttuktan en az kaç gün sonra birlikte nöbet tutarlar? Evet, şimdi arkadaşlar Ali beş günde bir, Veli ise altı günde bir nöbet tutuyor. Düşünün, bu beş günde bir tutuyorsa mesela Ali beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş diye gider. Hatta otuzda yazalım. Veli ise altı, on iki, on sekiz, yirmi dört, otuz diye gider. Arkadaşlar ilk başladıktan kaç gün sonra, en az kaç gün sonra birlikte nöbet tutuyorlar? otuz gün sonra. Cevabımız otuz olur. Bunu böyle ayrıntılı yazdım ki mantığını anlayasınız. Tabii arkadaşlar şöyle bir soru gördüğünüz zaman hiç böyle uzun uzun yazmaya gerek yok. Ne yapacaksınız? Direkt beş ile altının ekokunu bulacaksınız. beş ile altının ekokunu nasıl buluyoruz arkadaşlar? Algoritmadan yararlanabilirsiniz. Ama arkadaşlar ikisi aralarında asal olduğu için bunların ekoku aslında beş çarpı altı otuz olur. Cevabımız da direkt otuz bulunmuş olur dedik, geldik ikinci soruya, EKOK sorularına devam ediyoruz. Yine kalıp bir soru arkadaşlar. Bir merdivenin basamakları üçer üçer veya beşer beşer çıkıldığında daima iki basamak artıyor. Ha. Buna göre merdiven en az kaç basamaklıdır? Arkadaşlar şu iki basamak artıyor kısmını bir silelim. Burayı unutun. Bir merdivenin basamakları üçer üçer veya beşer beşer çıkıldığında eğer hiç artmasaydı kaç basamaklı olurdu? O zaman arkadaşlar üçün ve beşin katı olurdu değil mi? Hem ikişer ikişer sayıyorsanız hem üçer üçer sayıyorsanız o zaman üç ve beşin katı olacaktı. O zaman EKOK üç ve beş diyecektik değil mi? Şimdi üç ve beş aralarında asal olduğu için üç çarpı beşten on beş olur. Demek ki en az on beş basamaklı olursa üç ve beşe bölünür. Ama az önce sorumuzda sildiğimiz kısmı tekrar şimdi alalım. iki basamak artıyor dediği için. iki basamak arttığı için arkadaşlar on beşe iki ekliyorum. Cevap on yedi olur. E burada üç, e, iki basamak azalıyor deseydi, daha doğrusu iki basamak eksiktir deseydi arkadaşlar ne yapacaktık? on beşten iki çıkartıp on üç bulacaktık. Artıyor dediği için ekledik ve sorumuzu kolay bir şekilde çözdük dedik. Geldik üçüncü sıraya. Üçüncü soruya.
Evet, bir sınıftaki öğrenciler sıralara ikişer ikişer veya üçer üçer oturabilmektedir. Sınıftaki öğrenci sayısı kırk beşten az olduğuna göre sınıf mevcudu en fazla kaçtır? Arkadaşlar, şimdi yine bir EKOK sorusu. Niye? Sınıf mevcudu hem ikinin hem üçün katı olacak değil mi? Bakalım iki ve üçün katı ne demek? Aslında ekokunu bulursak katlarını da kolay bir şekilde bulabiliriz. Şöyle EKOK iki ve üç dersem aralarında asal olduğu için iki çarpı üçten altı ekokumuz bulunur. O zaman sınıf mevcudu altı ve altının katları olabilir değil mi? Sınıf mevcudu kırk beşten az en fazla dediği için o zaman bakacağız. Mesela altı olabilir, on iki olabilir, on sekiz olabilir, yirmi dört olabilir, otuz olabilir, işte otuz altı olabilir, kırk iki olabilir, kırk sekiz olabilir. Hocam dur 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 dur. Niye? Çünkü az önce kırk beşten az demiş. kırk beşten az en fazla arkadaşlar sınıf mevcudumuz kaç oluyor? kırk iki oluyor dedik. Geçtik dördüncü sorumuza. Ahmet bir kutudaki bilyeleri ikişer ikişer veya üçer üçer sayabilmektedir. Az önceki sorunun aynı mantığı arkadaşlar. Sadece bol bol soru çözeceğiz. İyi bir şekilde pekiştireceksiniz. İkişer ikişer ve üçer üçer sayıyor. O zaman şunu diyeceksiniz. Hocam Ahmet'in bilyeleri hem ikinin hem üçün katı. Buna göre kutudaki bilye sayısı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Şimdi arkadaşlar Ahmet kutudaki bilyeleri ikişer ikişer veya üçer üçer saydığında e, sayabiliyorsa daha doğrusu o zaman hem ikinin hem üçün katı olacak. iki ve üçün en küçük katını bulalım öncelikle. EKOK iki ve üç az önce bulmuştuk. iki ve üçün ekoku altıdır arkadaşlar. O zaman altının katları olmak zorunda bilye sayısı. Bakalım on sekiz altının katı, otuz altı altının katı, elli iki altının katı mı? Tabii ki değil. altmış zaten altının katı. elli iki altının katı ol-, olmadığı için e, bilye sayısı da olamaz. Çünkü elli iki ikiye bölünür ama üçe bölünmez. Üçer üçer sayamazsınız orada. Dedik geldik son sorumuza arkadaşlar. Biraz bu soru daha güzel tabii ki, seviyesi biraz daha yüksek. İki alarmdan birincisi yirmi dört dakikada bir, ikincisi otuz altı dakikada bir çalmaktadır. İlk kez ikisi birlikte saat on birde çaldıklarına göre bu iki zil üçüncü kez saat kaçta birlikte çalarlar? Arkadaşlar bu tarz sorularda EKOK sorusu oluyor. Ne yapıyoruz? yirmi dört dakika ve otuz altı dakikanın ekokunu buluyorum. yirmi dört, otuz altı.
ikiye böldüm. Ee, pardon, işaretlemeye gerek yok. Çünkü EKOK sorularında işaretlemiyoruz. ikiyi yazdım. on iki, on sekiz, ikiyi yazdım. altı, dokuz. Sonra iki, üç olur. Burası dokuz kalır. üç, bir, üç, bir daha üç, bir. Şimdi buradaki bütün sayıları çarpıyorum arkadaşlar. iki çarpı iki çarpı iki çarpı üç çarpı üç. Burası ikinin küpü sekiz demek. Burası üçün karesi dokuz demez demek. sekiz çarpı dokuzdan yetmiş iki. Demek ki arkadaşlar yetmiş iki dakikada bir birlikte çalıyorlar. Ha, gel bakalım o zaman. Gel bakalım şuraya yazalım. Bu birinci kez olsun, bu ikinci kez olsun, bu da üçüncü kez olsun. İlk kez saat kaçta çaldılar arkadaşlar? on bir sıfır sıfır. Bir dahaki çalma yetmiş iki dakika sonra olacak. yetmiş iki dakika sonra. Aslında yetmiş iki dakika bir saat on iki dakika demek. Buraya ekleyelim arkadaşlar. on, saat on bire bir saat on iki dakika ekliyoruz. Evet. yetmiş iki dakika bir saat on iki dakika demek. Saat on bire ekleyelim. Saat on iki on iki olur değil mi? Çünkü on iki dakikayı da ekledik. Ha, bu ikinci kez. Bizden üçüncü kez istiyor. Bir yetmiş iki dakika daha ekleyelim. yetmiş iki dakika yine bir saat on iki dakika arkadaşlar. Saat on üç yirmi dört olur. Demek ki üçüncü kez arkadaşlar saat on üç yirmi dörtte birlikte çalıyorlar. Değerli arkadaşlar, bu videomuzda EBOB EKOK problemlerini hallettik. Bu soruları tekrar tekrar izlemenizi, tek başına çözüp bu soruların mantığını anlamanızı tavsiye ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.